Yeni iPad Pro'nun özellikleri nedir? Ne gibi kullanım kolaylıkları sunuyor? Kısaca göz atıyoruz. Yeni iPad Pro'yu 3 maddeyle daha geniş ekranlı, daha hızlı işlemcili ve kalem klavye aksesuarlarıyla daha ergonomik olarak tanımlayabiliriz. Tim Cook 9 Eylül'deki keynote konuşmasında iPad'i ne kadar ileriye götürebiliriz diye düşündük. O yüzden en büyük ekranlı iPad'i yarattık demişti. Gerçekten de öyle. 12.9 inç ekran ve 5.6 milyon piksel çözünürlükle ipad Pro için hibrit laptop görünümlü ipad diyebiliriz. Belki de bu yüzden Microsoft Surface Pro ile karşılaştırılmak zorunda kalıyor. Haklı da sayılırlar. iPad Pro'nun iki yukarıda ve iki aşağıda ses çıkışı bulunuyor. Bu açıdan film ve müzik severler için oldukça cezbedici. Aynı zamanda 10 saatlik pil ömrü ve 3. jenerasyon A9X 64 bit çip ile ipad Pro bir önceki versiyonuna göre yaklaşık 2 kat daha hızlı performansa sahip. Mevcut tabletinizi sadece toplantılarda not almak için veya evde oyun oynamak için kullanıyorsanız öyle yapmaya devam edin. Zira iPad Pro kalem ve klavye aksesuarları, Adobe'nin sunduğu çizim yetenekleriyle ve split screen özelliğiyle bilgisayardan sıkılmış olan ve iPad'ini işinin bir parçası yapmak isteyenler için biçilmiş kaftan. Dilerseniz yeni iPad Pro'ya hemen Webrazzi Store'dan sahip olabilirsiniz. iPad Pro ile ilgili merak ettikleriniz için store@webrazzi.com mail adresinden bizimle irtibata geçebilirsiniz. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.